Arkadaşlar Selamunaleyküm. Türkiye'nin gündemi malumunuz son derece yoğun. Hatta bu yoğunluk öyle bir hale geldi ki tam bir konuya odaklanıyorsunuz, az bir zaman sonra bakıyorsunuz başka bir konu tartışılmaya başlanıyor. Gündemimizde olan konular ne kadar birbirinden bağımsız görünse de aslında hepsinin buluştuğu ortak nokta var. O da Erdoğan'ı indirmek. Hangi konu tartışılırsa tartışılsın hepsinin çıktığı sokak burası. Madem hedef Erdoğan'ı indirmek, o zaman biz de gelin bugün bu konuya bakalım. Tüm anket sonuçları, tüm araştırmalar gösteriyor ki Erdoğan 2023 seçimlerinde tekrardan başkan seçilecek. Bu sadece benim iddiam olsa belki siyasi fikrine göre konuşuyorsun diyebilirsiniz. Ancak gerçek öyle değil. Halk TV'yi bilir misiniz arkadaşlar? CHP'nin kanalıdır. Orada konuşanlar koyu CHP'lidir. Önce sizlere CHP'lilerin açıklamalarını vermek istedim ki Erdoğan'ın 2023 seçimlerini neden tekrar kazanacağı iyice anlaşılsın. Barış Yarkadaş, CHP'li bir gazetecidir. Halk TV'de çıktığı bir programda CHP'nin belediye seçimlerinden sonra çöküşe geçtiği ve sürekli kan kaybettiğini söylemiştir. Hatta programda çok ilginç istatistikleri de paylaştı. Barış Yarkadaş o programda CHP'nin belediye seçimlerinden sonra oy oranının %19'a düştüğünü ve 70 bin kişinin partiden istifa ettiğini belirterek CHP'nin büyük bir çöküş yaşadığını belirtmiştir. Konuşmasına ait video linkini açıklama kısmına bıraktım, orada bulabilirsiniz. Hakan Bayrakçı, sol görüşlü ve CHP'li bir araştırmacıdır. CNN Türk'te katıldığı programda CHP'nin başarısızlıklarını sayarken bu partinin halktan kopuk siyaset izlediğini, 18 yıldır Erdoğan'ın karşısında ezilerek yenildiğini, Kılıçdaroğlu'nun ise Erdoğan karşısında yenilgide dünya rekoru kırdığını belirterek CHP'nin oy oranının sürekli düştüğünden bahsetmektedir. Belediye seçimleriyle başkanlık seçimlerinin farklı olduğunu, CHP'nin belediye seçimlerini baz alarak büyük hata yaptığını ve önümüzdeki seçimde bu politikalarına devam ederse Erdoğan karşısında kazanmasının imkansız olduğunu belirtmiştir. Yine kendisinin açıklamalarına ait videoyu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hulki Cevizoğlu, CHP'li Kemalist araştırmacı yazardır. Özellikle son günlerde CNN Türk'te katıldığı programlarda Kılıçdaroğlu yönetimindeki CHP'yi yerden yere vurmakta ve önümüzdeki seçimlerde CHP'nin kaybedeceğinin kesin olduğunu belirtmektedir. Hatta Cevizoğlu söylemini daha da ileriye götürerek bugün Erdoğan istifa ediyorum, bırakıyorum dese yerine geçecek lider yok. CHP seçmenine sürekli yalan söylüyor. Alenen HDP ile ittifak yapıyorlar.
HDP'ye bakanlık sözü bile vermişler. Sen 18 yıldır kazanan Erdoğan'ı eleştiriyorsun. Kazanan insan eleştirilir mi? Asıl sen girdiğin her seçimi sürekli kaybediyorsun. Ama kendini hiç eleştirmiyor, istifa etmiyorsun. Ne yani, Erdoğan gitsin de yerine PKK mı devlet yönetimine gelsin diyerek Kılıçdaroğlu'na çok ağır eleştiriler yöneltmektedir. Nedim Şener, CHP'li gazeteci yazar. Nedim Şener katıldığı programlarda Kılıçdaroğlu ve ekibini ağır eleştiren isimlerden birisidir. CHP içeride Erdoğan'ı eleştirebilir ama dış politika konularında Mavi Vatan'da, Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de, PKK sorununda Türkiye karşıtı pozisyon alamaz. Bunu hiçbir gerçek CHP'li kabul etmez. CHP'nin Atatürk'le alakası kalmamıştır. Önümüzdeki başkanlık seçimlerinde Kılıçdaroğlu'nun kazanma şansı yoktur diyerek ağır eleştirilerini sürdürmeye devam etmektedir. Nevşin Mengü, koyu CHP'li bir gazetecidir. Bir programda Erdoğan hakkında sorulan soruya aynen şu cevabı vermiştir. Erdoğan 20 yıldır iktidarda. Bu başarıdır. Dünyada böyle bir siyasetçi çok az vardır ve siyasi içgüdüsü çok iyidir. Erdoğan hem iç siyaseti hem dış siyaseti çok iyi okuyabiliyor. Kandırılacak birisi değil. Aksine cin gibi ve çok zeki bir insan. Böyle olmasa zaten 20 yıldır iktidarda kalamaz. Erdoğan'ın hakkını teslim etmek lazım. Arkadaşlar, Nevşin Mengü'nün bu röportajını da açıklama kısmına bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. Son günlerde tartışma programlarını takip ediyorsanız bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bugün Kılıçdaroğlu ve CHP'yi AK Parti ve MHP'den çok daha fazla CHP'liler eleştirmektedir. İstesem size diğer CHP'lilerin de onlarca açıklamasını yazar, videoyu daha da uzatırdım. Şu an için bu kadar örneğin yeterli olacağı kanaatindeyim. Şimdi gelelim işin matematik yönüne. Neden Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçileceğine. Arkadaşlar, ne kadar inkar etseler de CHP alenen HDP ile ittifak yapmaktadır. Hem kendi tabanından çekindiği hem de AK Parti seçmeninden oy almak istediği için Kılıçdaroğlu her konuda yaptığı gibi bu konuda da ısrarla yalan söylemeye devam etmektedir. Kılıçdaroğlu ne derse desin HDP olmadan başarılı olamayacağını çok iyi bilmektedir. Şu an yapılan tüm anketlerde CHP'nin oyu %17 ile %20 arası görünmektedir. Hadi bunu %20 olarak alalım. İyi Parti'nin oyu ise %8 ile %10 arasındadır. Hadi ona da %10 diyelim. Davutoğlu, Babacan ve Saadet'in oylarının toplamı ise tüm anketlerde %4 çıkmaktadır. Şu an hepsinin toplamı en iyimser tahminle %34'tür. Oysaki yeni sistemde Cumhurbaşkanı olmak için gerekli oy oranı %50 artı 1'dir. HDP olmadan CHP, İyi Parti ve diğerlerinin oy oranları budur.
Bu denkleme şimdi HDP'yi de katalım. HDP'nin tüm anketlerde oy oranı %9 ya da %10 çıkmaktadır. HDP'yi de sonuca kattığımızda Millet İttifakı'nın oy oranı en fazla %44 olmaktadır. Gelelim Cumhur İttifakı'na. Hem CHP'nin hem AK Parti'nin hem de MHP'nin yaptırdığı anketler sürekli yayınlanmaktadır. Tüm anketlerde yapılan tüm operasyonlara, muhalefetin söylediği tüm yalanlara rağmen Erdoğan'ın oyu %40 ile %43 arası çıkmaktadır. MHP'nin oy oranı ise %9 ile %11 arası çıkmaktadır. Yani bugün seçim olsa tüm anket sonuçlarına göre Cumhur İttifakı'nın kazanacağı ve Erdoğan'ın tekrar başkan seçileceği kesindir. Videonun başında da söylediğim gibi bunu CHP'liler bile artık açıkça itiraf etmektedir. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ı devirmek için HDP'ye muhtaçtır. Ancak HDP'nin Millet İttifakı'na katılması bile yine de yetmemektedir. Bunun içinse Kılıçdaroğlu'nun tek çaresi vardır. O da AK Parti'nin oylarından bir miktar alabilmek. Bunu yapabilmesi için de HDP'nin ittifakta olmadığı yalanını ısrarla sürdürmekte ve AK Parti seçmenini kandırmaya çalışmaktadır. Tüm bu denklem içinde Millet İttifakı'nda en kritik parti HDP'dir ve HDP de bunu bildiği için konumunu tepe tepe kullanmaktadır. Farkındaysanız bugünlerde Kılıçdaroğlu ve HDP yeni bir yalanı daha söylemeye başladılar. O da HDP'nin seçimlerde Millet İttifakı'nda olmayacağı ama ittifakın Cumhurbaşkanı adayına destek verecekleri. İşte Kılıçdaroğlu bugünlerde HDP'nin bu cümlesindeki ilk kısmı yani Millet İttifakı'nda olmadıklarını kullanıyor. Oysa ki cümlenin tamamına baktığınızda açıkça ittifak yaptıkları ilan ediliyor. Bakın burada nasıl bir kurnazlık yapıyorlar. Yeni sistemde meclise girmek için alınması gereken oy oranı %10. Eğer seçim barajı düşürülmezse bu oran aynen devam edecek. Tüm anketlerde HDP'nin %10 alacağı garanti gibi. Yani HDP meclise girmek için zaten Millet İttifakı'nda bulunmaya mecbur değil. Ancak dikkat edin ne diyorlar? Cumhurbaşkanı adayını destekleyeceğiz. Peki HDP Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını boşuna mı destekleyecek? Tabii ki hayır arkadaşlar. İşte burada pazarlıklar devreye girecek. Hatta bırakın devreye girmesini, bu pazarlıkların yapıldığı bile ortaya çıktı. CHP'li Dursun Çiçek ne dedi geçen gün? Seçimi kazandığımızda HDP'ye 2 bakanlık verilecek. Bir gün sonrasında ise CHP'li vekil Gürsel Tekin HDP'ye neden bakanlık verilmesin diye açıklama yaptı. Bunlar zaten yapılan pazarlıkların ve ittifakın itiraflarıydı. Peki bunların üstüne Süleyman Soylu TRT'deki programda ne söyledi? Kandil ile HDP'li vekillerin yazışmalarına ulaştık. Bu yazışmalarda Kandil HDP'ye talimat veriyor. Millet İttifakı'nda bulunun. Şimdilik elinizi fazla yükseltmeyin. 2 bakanlık isteyin. Kültür ve Turizm Bakanlığı gibi.
Ancak mutlaka Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı da isteyin. Ayrıca valiler ve kaymakamlarla ilgili yetkiler de isteyin. Şimdi arkadaşlar tüm bu açıklamaları alt alta koyun ve Atatürkçü yazar Hulki Cevizoğlu'nun sözünü hatırlayın. Erdoğan gitsin de PKK mı gelsin? Dostlarım, istedikleri kadar yalan söylesinler. Alenen HDP Millet İttifakı'nda, CHP'de, İyi Parti'de HDP ile birlikte. Her türlü pazarlığı yapıyorlar. Şu trajikomik manzaraya bakar mısınız? Kılıçdaroğlu yenileceğini bildiği için korkusundan Erdoğan'ın karşısına Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkamıyor. Meral Akşener de kaybedeceğini bildiği için o da çıkamıyor. Davutoğlu, Babacan ve Karamollaoğlu ise akıllarının ucundan bile geçiremezler. Hepsi Erdoğan'ı yenmek için HDP'ye yapışıyor. Onların her türlü hakaretlerini sinelerine çekiyorlar. Ama onlarla birlikte Erdoğan'ı devirmeye yine de güçleri yetmiyor. CHP sırtını HDP'ye yaslıyor. HDP sırtını PKK-PYD'ye yaslıyor. PKK-PYD ise sırtını Amerika'ya yaslıyor. İşin daha da kötüsü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları kendi seçmenleri bile sorgulamıyor. Bir CHP'li seçmen çıkıp da Kılıçdaroğlu'na neden sürekli Erdoğan'ı eleştiriyorsun? Senin ne başarın var demiyor. Bir CHP seçmeni çıkıp da Amerikan Başkanı Erdoğan'ı devirmek için CHP'yi destekleyeceğiz diye açıklamayı nasıl yapar? Biz Amerika'ya mı hizmet ediyoruz? Amerika Türkiye'yi bölmek için CHP'yi maşa olarak mı görüyor diye sorgulamıyor. Bir İyi Partili de çıkıp Meral Akşener'e sen nasıl oluyor da milliyetçi bir partiyi, Türk milliyetçisi bir partiyi Türkiye'yi bölmek isteyen HDP ile ittifaka sokuyorsun demiyor. Tüm bu manzaraya baktığınız zaman arkadaşlar Erdoğan'ın neden tekrar Cumhurbaşkanı olacağını anladınız mı? Millet İttifakı baktı ki Erdoğan'ın oy oranı düşmüyor. Bugünlerde bir umut Sedat Peker'den medet umuyorlar. Görünen köy kılavuz istemez misali daha öncekilerde olduğu gibi yine elleri bomboş kalacak. Videoyu Atatürkçü, araştırmacı Hakan Bayrakçı'nın sözleriyle bitirmek isterim. Çünkü taşı tam gediğine koyuyor. Bir videosunda aynen şu cümleleri kurmuştu. CHP tüm başarısızlıklarını seçmenin üstüne yıkıyor. Kendisine oy vermeyen insanları bidon kafalı, göbeğini kaşıyan adam diye yaftalayıp küçümsüyor. CHP böyle gittiği sürece bırakın seçim kazanmayı 200 yıl bile geçse iktidar olamaz. Siz bu milleti aptal mı sanıyorsunuz? Seçmen her şeyin farkında. Bir de insanımızı küçümsüyorlar. Siz onların tırnağına kurban olun. Kalın sağlıcakla dostlarım. Allah'a emanet olun.